Başka bir problem çözelim. Bir bölme işleminde bölen beş olduğuna göre kalanın alabileceği değerler toplamı kaçtır diye soruyor. Soruda bölme işleminden bahsettiği için hemen e, bir bölme işaretini hemen bir yapalım. Ne diyor? Heh, bölme işaretini yaptım. Şimdi bölen beşmiş. Bölen dediği yer neresiydi? Burası. Bölen neymiş? beşmiş. beş olduğuna göre kalanın alabileceği değerler toplamı. Şimdi biz daha önceki sorularda da anlattık. Konu anlatımında da biz bundan bahsettik. Ee, şimdi e, bölen beş olduğuna göre kalan kaç olabilir? Ee, sıfır olabilir. bir olabilir. iki olabilir. üç olabilir. dört olabilir. beş olamaz. Çünkü beş olursa işlem devam eder. beşte beş bir defa deriz ve işleme devam eder. Etmemiz gerekir. E, şimdi burada e, en büyük alabileceği değer dört. En küçük kalansız bölme olursa en küçük de alabileceği değer sıfır olur. Ama bu soruda bizden neyi soruyor? beş e, kalanın alabileceği değerlerin toplamını soruyor bize. Bak bu, bu ne yapacağız? sıfır, bir, iki, üç ve dördü ne yapacağız? Toplamını soruyor. Ne yapacağız? Toplayacağız. bir, iki daha üç, üç daha altı, dört daha ne yaptı? on oldu. Cevabımız cevabımızı on olarak bulduk. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk.